Asgari ücretin altında bir bayram ikramiyesi kabul edilemez.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'nda durum bu. Beştepe Külliyesi'nde ise durum bu. Dün Polonya Devlet Başkanı Tusk Ankara'daydı. Sayın Erdoğan'ı Beştepe Külliyesi'nde iki mevkidaş ziyaret etti, görüştüler. E, Tusk'ın ayağı kırık. Şimdi bu fotoğrafta tam anlaşılmıyor niye kol kola girdikleri. Bunun bir de genel planı var arkadaşlarım, şimdi onu da ekrana getirirler. O genel planda turkuaz halı üzerinde Polonya Başbakanı'nı görüyoruz. E, sol ayağı baştan sona, ha videosu da varmış, daha da iyi, harika. Peki. Evet, bu kırmızı halılar gitti, turkuaz halılar geldi biliyorsunuz. Kılıklar, kıyafetler de hepsi turkuaza döndü. E, Tusk ayağındaki o tamponla geliyor. Ta kalçasından itibaren böyle bir alçı bir tampon var sol ayağında. Onun üzerine yürüme zorluğu yaşayınca Cumhurbaşkanı da Polonya Başbakanı'nın e, koluna giriyor ve birlikte yürüyorlar ve merdivenleri de birlikte e, geçiyorlar. Aslına bakarsanız şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Evet, bunlar da yakın plan ama zannediyorum e, daha geniş planı da birazdan göreceğiz. Evet, geçmiş olsun diyor. Ha, evet, işte tam olarak bu. Ve arkasından da birlikte görüşmeye geçiyorlar. Görüşmede bir basın toplantısı yapıldı. İkili basın toplantısı ve orada Cumhurbaşkanı Polonya ile ilgili olarak şu mesajı aktardı. Polonya yurt dışı müteahhitlik sektörümüz için önemli pazarlardan biri. Cümleyi aynen okuyorum. Polonya yurt dışı müteahhitlik sektörümüz için önemli pazarlardan biri. Şirketlerimizin üstlendiği projelerin sayısının artmasından memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. Türkiye ve Polonya NATO'nun Avrupa'daki en büyük iki kara ordusuna komuta eden iki kilit müttefiktir. Ülkelerimiz Avrupa'nın güvenlik mimarisinin geleceğinde vazgeçilmez yere sahiptir. Dostum Tusk'la Avrupa'da güvenliğin geleceğini konuştuk diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Ahmet Kamil Erozan, bir kez daha ve son defa size dönmek istiyorum. Türkiye Avrupa Birliği'ni kurtarabilir mi? Cumhurbaşkanı'nın Tusk'ın koluna girerek merdivenlerden çıkardığı o fotoğraf yeni dönemin Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri için bir sembolik kare olabilir mi?
Vallahi Erdoğan çok ilkel düşünüyor. Yani ilkel derken aklım ermiyor onun kafasına. Hangi anlamda söylüyorum? Şimdi bir defa Avrupa dediğimiz şey bugün çok dağınık bir yapı. Yani bu Avrupa Birliği desek orada dahi şu Ukrayna süreciyle ilgili olarak ortak bir görüş yok. Nitekim bir ortak görüş olmadığı için geçenlerde Londra'da yapılan toplantıya bütün Avrupa ülkeleri çağrılmadı. Ama içinde Türkiye ve İngiltere var.
Ha, Türkiye'nin hikmeti orada bulunması. Daha evvelki toplantılara çağırmıyorlardı Türkiye'yi. Şimdi çağrılmasının sebebi biraz evvel sizin söylediğiniz Türkiye'nin Amerika'yı dışarıya bırakırsanız NATO'nun birinci, Avrupa'daki birinci askeri gücü olması.
Bu buradan bir fırsat, burada pardon kestim, kestim ama hele bir diplomata sözünü kesmekten hiç hoşlanmam ama araya girerek şunu sormak istiyorum.
Ha, şimdi önümüzdeki dönemde bu,
Buradan bir fırsat doğamaz mı Sayın Erozan? Yani Türkiye'nin bu batısızlaştırılma, Orta Doğulaştırılma, Türksüzleştirme politikasına orada bir çözüm üretilemez mi örneğin diye sormak istiyorum.
hayır, böyle bir Avrupalılarda bir Türkiye sevdası peydahlandı. Ama tek sebebi var bunun. Ukrayna'ya kim güvenlik garantisi verecek? Ruslara rağmen, Ruslara rağmen kim güvenlik garantisi verecek? Bir. İkincisi, Ukrayna topraklarında o güvenlik garantisinin gereği olarak kim asker konuşlandıracak? Şimdi herkes kaçıyor. Şimdi Erdoğan'a aslansın, kaplansın, sen Türkiye olarak en büyük orduya sahipsin Avrupa'da. Sen de lütfen bu işe gir diyorlar. Yani Erdoğan'a deseler ki Ukrayna'ya on bin asker konuşlandır, balıklama atlar Erdoğan buna. Balıklama atlar. Çünkü ilkelliğini izah etmeye çalışayım. Onun kafasında şöyle basit bir denklem var. Biz NATO'ya Kore'ye asker göndererek girdik. Şimdi Ukrayna'ya askere gönderirsek bizi Avrupa Birliği'ne alırlar. İmkansızdan bahsediyoruz. İkinci bir husus var. Yani biz Avrupa Birliği'ne Ukrayna'ya asker göndereceğiz de hikaye yok böyle bir şey. Daha kritik bir şey var. Bu askeri konuşlandırılacaksa kaç ülke gelecek onu bilmiyoruz. Bunların komutası kimde? Bunun bir komutanı olacak. O komutan askeri komutan. Ama o askeri komutan bir siyasi otoriteye bağlıdır. Normalde bugünkü konjonktürde bu siyasi otoritenin Avrupa Birliği Konseyi olması gerekir. Şimdi siz o siyasi yapıda, konseyde yoksunuz. Yani Mehmetçik nöbete gideceksiniz Ukrayna'ya. Bu Avrupa sevdalıların sebebiyle. Ve ondan sonra da orada bir çatışma olursa olabilir. Rusya'nın bugün barış anlaşması imzalayacak olsa dahi ne zaman, bunun kaç sene süreceği, ben size söyleyeyim, bu mütareke dediğimiz şey bugün Ukrayna'da olacak şey en az elli sene sürer. En az elli sene. Bu elli sene Türkiye Silahlı Kuvvetleri kimi korumak için Ukrayna topraklarında ve kimin parası bedava gitmiyor ha oraya Mehmetçik.
Bunun bir maliyeti var, ekonomik maliyeti var. Yani buna cevap verecek olan Erdoğan ilk önce Mehmet Şimşek'e de bir hesap kitap yapmasını lütfen rica etsin. Yani siyasi yapısı içinde, siyasi karar mekanizmaları içinde yer almadığımız herhangi bir askeri destek, güvenlik garantisi içinde bana sorarsanız Türkiye'nin yer almaması lazım. Yani biz bu şeyi yaparsak, e, Avrupa'nın beklentilerini askeri anlamda karşılarsak bize vizeleri mi kaldıracaklar mesela?
Mesela
Veyahut sığınmacıların Türkiye'den Suriye'ye dönmeleri için elli milyar lira mı verecekler? Yani o kadar belirsizlik var ki bir de daha önemlisi Erdoğan yine dünkü söylemleri içinde hala bu şeye e, Ukrayna ile Rusya arasında yapılacak olan barış anlaşmasına ev sahipliği yapmak gibi, ev arabuluculuk gitti artık. Arabuluculuk diye bir şey yok. Ev sahipliği yapmak diye bir şey var. Bu anlaşma neyse yapılacak anlaşma Ukrayna için bunun karşılığı Karlofça'dır. Karlofça'dır. Yani bizim tarihimizde Karlofça bir travmadır. Osmanlı Devleti'nin önemli bölümleri Kırım dahil elimizden çıkıp gitmiştir. Ben şimdi şunu merak ediyorum. Erdoğan şunun peşinde mi? elli sene sonra Ukrayna bugünküne göre yüzde yirmi olanında ufalmış olacak. Ve bu ufalmanın sebebi de bu önümüzdeki dönemde yapılacak anlaşma olacak. Bu anlaşma sonrasında şöyle mi anılsın istiyor Türkiye? Ukraynalılar açısından. Biz ülkemizin yirmi, yüzde yirmisini kaybettik. Nerede kaybettik? İstanbul Anlaşması ile kaybettik. Ha böyle bir ev sahipliğinin peşindeyse yazıklar olsun ya. En azından Ukrayna halkına saygısı olan birinin bu anlaşmaya ev sahipliği yapmaması lazım. O Ukrayna'nın yaşayacağı travmanın İstanbul veya Türkiye adıyla anılmaması lazım. Ama Erdoğan öyle bakmıyor. Erdoğan bunu iç politik boyutlarla bir kullanmak peşinde olduğu için bizi yakından ilgili, yakından ilgilendirmeyen bir anlaşmaya ev sahipliği yapmak gibi bir abesle iştigal içinde bana sorarsanız.
çok teşekkür ediyorum Sayın Kamil Erozan. Bütün yaklaşımlarınız, analizleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yani benimle biraz daha kalabilirsiniz. Eklemek istediğiniz başka mesajlar, başka konularla ilgili varsa ya da sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bugün İYİ Parti her zaman bekleriz.
Başka bir vesileyle inşallah.
Sağ olunuz efendim. İstanbul'da olduğunuzda da stüdyoda da görüşmekten çok mutlu oluruz. İYİ Parti Uluslararası İlişkiler e, Başkanı Sayın Ahmet Kamil Erozan'la birlikteydik. Kendisi aynı zamanda e, Türkiye'nin saygın büyükelçilerinden ve bir dönem Bursa Milletvekili İYİ Parti'de e, yolculuğuna devam ediyor. Hatırlatmış olalım. E, Sayın Erozan'ı uğurluyorum. Hemen Volkan Gültekin'e döneceğim. Çünkü bu meselenin iç siyasetteki iz düşümünü son kez e, Volkan Bey'e soracağım. AK Parti'nin kendi içinde çözüm süreci, Suriye'de olup bitenler, işte efendim Trump'la ilişkiler, e, iç siyasette İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a yönelik yargı ve bütçesel soruşturma süreci.